Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel bir model yapacağım arkadaşlar. E, modelimi e, yazmam e, krem, kök yeşilim var, e, cipcip sarısı, e, pembe, e, bir de gri rengim var arkadaşlar. Dört rengim var, dört renkle çalışacağım. E, arkadaşlar bu modelim toplu iğneyle oluyor. Toplu iğnenin başlarını kestim. Bir, bir şeyle arkadaşlar, pense falan olur. Bir başka bir bıçak bıçak olur. Onun buralarını birazcık böyle sürdüm sürdüm ki ipimi yırtmasın diye birazcık güzel yaptım. Şimdi toplu iğneli bir model yapacağım. Eğer arkadaşlar modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. E, yorum atın. Kanalıma bir destek amacıyla yorum atın, beğeni atın. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. E, şimdi siz de hazırsanız toplu iğnenizi getirin, iğnenizi getirin, iplerini, yazmanızı getirin, hep beraber yapalım. Arkadaşlar bir küçük modelimi yaptım böyle. Bir tane modelimi yaptım, ara yolumu yaptım. Ee, hep beraber de bir iki tane yapalım. Ee, ara yollarım böyle küçük dağlar yapacağım. Bir zürafanın üstüne dağ yapıyorum arkadaşlar. Böyle. Şimdi dört tane dağımı yaptım. Zürafayı başlayacağım arkadaşlar. Bu çiçeğin yeri zürafa yapacağım. Bir, iki, üç, dört. Dört tane. Bunu birazcık dördüncü biraz az bir şey büyük yaptım arkadaşlar. Çünkü geriye dönüş yapacağım. Çiçeğimin yerini orada yapacağım. Üç tane de yanında zürafa yaptım. Bir pırpır yapalım. Pırpırın tepesine çıkayım. Bir düğüm atayım. Böyle. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Bir sinek kanadı oldu. Bir tane daha pırpır yapalım aynı yerde. Tepeye çıkalım. Aşağı yuvaya girelim.
Şimdi aşağı yine aynı yerde bir pırpır daha yapalım. Tepeye bir düğüm atalım. Aşağı yuvaya girelim. Böyle. Şimdi üç bir üçlü sinek kanadı oldu. Yandaki zürafaya girelim. Zürafa yapalım. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Bir zürafa da yapalım. Üç tane boş zürafa oldu. Bir tane daha yapalım. Dördüncüye geri dönüş yapayım. Tepeye bir düğüm atalım. Yandaki zürafaya batıralım. Böyle. Böyle bir zürafanın üstüne dağ yapıyorum arkadaşlar. Tepeye bir düğüm. Aşağı gelelim. Yine yukarı bir yanda bir zürafa yapalım. Yukarı tepeye bir düğüm atalım. Yandaki zürafaya girelim. Böyle. Şimdi bir tane daha yapalım. Zürafaları iki kere dolanın daha güzel duruyor. Tepeye bir düğüm. Şimdi dört tane küçük dağ yaptım. Yine zürafa yapalım. Üç tane. Bir, iki, üç. Üç tane zürafa yaptım. Arkadaşlar bir taneyi de birazcık büyük yapalım. Onlara göre böyle. Az bir şey dombile bırakalım. Ee, bunu da geri bu sinek kanadı gibi içinde doldurarım. Geri geleyim arkadaşlar. Çiçeğimin yerine. Bunun aynısını yapayım, geri geleyim.
Arkadaşlar iğnemi, ipimi taktım. Böyle aşağıda ipimi elime aldım. E, toplu iğnenin böyle burasına koydum. Böyle beraber tutalım. Böyle. İğneyi yere bırakın. Şimdi e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç kere dolanın. İpi böyle tutun. Bu ipi elinizle böyle tutalım. İğneyi bu ip burada kalsın. İğnenin bu toplu iğnenin arasına geçirin arkadaşlar. Bu ip iğnenin üstüne gelecek. Bu tam dipten geçirin. Böyle. Şimdi geçtikten sonra bunu da alttan iki kere dolanın. Böyle iğnenizi çekin. Böyle ayarlayın. Ayarladıktan sonra azıcık bu taraf daha çok olsun. Bir tık. Çok az. Çünkü iki üç tane şey yapacaksınız. Pırpır. Böyle çektim. Şimdi yazmamı getireyim. Üç tane sinek kanadı yapmıştım. Ortaya takalım. Böyle. İğneyi bu sinek kanada takayım. Alttan çıkarayım. Bir iki kere dolanayım. Böyle ayarladım. Sonra iyice çekelim. Bir pırpır yapalım arkadaşlar. Böyle. Bir pırpır da yapalım. Aynı yerde. Acele yapmayın arkadaşlar. Acele yaptıkça birbirinize birbirine dolanıyor. Birbirlerine dolanıyor. Sakin. Parmağınızı böyle üste koyun.
Bir şey olmaz, zürafa yan dursa da üstüne şey yapacaksınız. Üstüne yapacaksınız. O düzgün durur sonra. Zürafa yapacaksınız. Çünkü olmuyor bundan başka. Ee, üç tane pırpır yaptım arkadaşlar. Şimdi toplu iğnemi güzellik böyle yavaş çekelim. Böyle. Şimdi bu iğnemi başa alayım. Böyle. Başa alayım. Buraya bir düğme yapalım. Böyle. Şimdi bunların üstüne zürafa yapalım. Bu pırpırım ters dönmüştü. Böyle döndüreyim. Böyle düzelteyim. Bundan da zürafa yapalım. Böyle arkadaşlar. Şimdi bir tane de bir tane kalana kadar yapalım. Arkadaşlar belki ses geliyor. Bugün rüzgar çok. Çatıda ses geliyor. Bir çok sıcak oluyor, bir çok rüzgar geliyor. Böyle oldu. Şimdi bu iplerimi keseyim. Bu altta da ip vardı. Böyle oldu. Bundan da bir tane yapayım. Geri döneyim. Arkadaşlar bu ip varken de bunu da yapalım. Ara yollarına küçük bir pırpır yapıyorum ben. Böyle. Şimdi bu dağların başına küçük bir pırpır yapalım. Pırpırın tepesine çıkayım. Böyle. Öbür dağa geçiş yapayım. Şimdi buradan da bir pırpır yapalım. Yine tepeye çıkalım. Yandakine girelim.
Bir pırpır yapalım. Tepeye çıkalım. Yandakine girelim. Bundan da bir pırpır yapayım. Tepeye çıkayım, bir düğüm atayım. Bunun ara yollarını da keseyim. Böyle oldu. Her bir çiçeğin renginde ara yollarını yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu yaptım. Onun ara yollarını yaptım. Bunu yaptım. Onun ara yollarını yaptım. Şimdi civciv sarısını da buraya koyacağım arkadaşlar. Son haliyle geri dönelim. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Bence çok güzel durdu. Harika. Böyle bu tarafa döndüreyim. Solda sağa gelenler arkadaşlarımız için. Bu fark etmiyor, sağ solu da fazla. Bu dağlar biraz fark ediyor. Yoksa fark etmiyor çiçekleri. Böyle arkadaşlar, eğer buraya kadar seyretmişseniz Allah razı olsun. Bir yorum atın mutlaka arkadaşlar. Böyle yapan arkadaşlarıma da şimdiden kolaylıklar dilerim. Bugünlük de bu kadar. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.